Kapıldım bir asi rüzgar gibi, savruldum gidiyorum. Puslu sokaklar arasından koşar adımlarla. Arkama bakmadan, hiçbir şey hesaba katmadan, sessizce, hıçkırıklarla, yarınlardan umudumu kesip gidiyorum. Bulutlar eşlik ediyor bana, güzelim bahar aylarında. Ortak oluyor gözyaşlarıma nisan yağmurları. Ve güneşten kavrulmuş yüzüyle kahve gözlü dadaş kızı geçiyor düşlerimden. Elimin tersiyle itip gidiyorum. Arkama baksam gidemeyeceğimden korkarım. Bakmamalıyım. Bakmamalıyım arkama. Olabildiğince sakin ve sükunetimi bozmadan küfürlere, kışkırtmalara kulağımı kapatıp ceketimi alıp gidiyorum. Ve ben bu şehri terk ettiğimde kurşun yağmuruna tutulur sokaklarım. Sarar semtimi çakal sürüsü. Ama her şeye rağmen, her şeye meydan okuyarak, istifimi bozmadan, hakkımı helal edip gidiyorum bu şehirden. Gidiyorum bu şehirden.